AREN TV'den hepinize merhabalar. CHP'nin Genel Başkanı Özgür Özel bugün Dersim ve Elazığ'da bazı temaslarda bulundu. Bu ziyaretler esnasında kendisini takip eden gazetecilerin sorularını da yanıtladı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'e gazetecilerin Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığıyla ilgili soruya dikkat çeken yanıtlar verdi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in Başak Demirtaş açıklamasını hep beraber izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için sizlerin de bizlere desteği olabilmesi için öncelikle bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in gazetecilerin Başak Demirtaş'la ilgili sorduğu soruya verdiği yanıtı hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Başak Demirtaş'ın yaptığı açıklamaların tamamı aslında Recep Tayyip Erdoğan'ın bugüne kadar söylediği tüm sözleri yalanlar nitelikte. Ne diyorlardı? Cumhuriyet Halk Partisi demleniyor. DEM Partisi ile birlikte kapalı kapılar ardında işbirliği yapıyor. Kamuoyuna açıklanmayan işbirlikleri var diyorlardı. Oysa Başak Hanım'ın açıklamalarından ortaya çıktı ki bahsettikleri gibi kamuoyunun bilmediği hiçbir şey yok. Biz de bütün kamuoyuyla birlikte Başak Hanım'ın bir açıklamasını dinledik ve bu açıklamasından herkesle birlikte haberdar olduk. Efendim, siz DEM'le gizli kapaklı bir şey görüşüyor musunuz? Bizim söylediğimiz bir tek şey yok. Kamuoyunun gözünün önünde ne oluyorsa bize nezaket ziyaretinde bulundular. Biz onlara nezaket ziyaretinde bulunduk. Birçok gündemi değerlendirdik. DEM Partisi'nin parti meclisinin bir açıklaması var. Kent uzlaşısı arayacağız diye. Biz de üzerlerinde kentin uzlaşabileceği belediye başkan adayları arıyoruz. Bunun dışında DEM Parti'nin yaptığı açıklama, parti meclisinde aldığı karar ve bizim adaylıklarımızın birbiriyle ilgisi ya da gizli kapılar arasında bir görüşme yok. Zaten ilan edilen adaylardan da bunu hep birlikte izliyorsunuz. Başak Hanım'ın her Türk vatandaşının, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının hakkı olan seçme ve seçilme hakkını kullanmayla ilgili kendisine ilişkin irade beyanı veya bir katkısı olacaksa düşünebilirim denen yaklaşım herkesin saygı duyması gereken bir yaklaşımdır. Ama bundan önce bize karşı yapılan saygısız bütün saldırıları boşa düşürmesi açısından da son derece önemlidir.
Böyle bir açıklamanın İstanbul'daki Ekrem İmamoğlu'nun adaylığına yansıması nasıl olur? Böyle bir adaylık açıklanırsa.
Şimdi tabii şartlı durumlar gerçekleşmemiş bir adaylık üzerinden bir şey konuşmak mümkün değil. Ama Cumhuriyet Halk Partisi olarak meseleye şöyle bakıyoruz. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı İstanbul'a ve İstanbulluya iyi geldi. Sadece Cumhuriyet Halk Partililere iyi gelmedi.
Bütün İstanbul'a iyi geldi. Bu İstanbul'un içinde AK Partililer de var, MHP'liler de var, HDP'liler de var, Alevisi var, Sünnisi var, Kürdü var, Türk'ü var, Şafisi var, Boşnağı var. Bütün İstanbul'a iyi geldi. Onun için bir 5 yıl daha biz Ekrem İmamoğlu'na İstanbullulardan bu görevi talep etmesi için bir yetki verdik, adaylaştırdık kendisini. İstanbullular yetki verirse bir 5 yıl daha ranttan uzak, çevreye duyarlı, sosyal belediyeciliğin iyi yapıldığı, ayrımcılığın olmadığı, partizanlığın olmadığı bir belediyecilik olacak. Murat Kurum'un partisinin geçmişinde onların belediyecilik anlayışında partizanlık var, rantçılık var. Helikopterden bakıp da İstanbul'un güzel arazilerinin Arap şeyhlerine verilmesi var. Katar emirine verilmesi var. Onu o iş adamına teklif edin, bunu buna verin var. Biz İstanbul'a tepeden değil içinden baktığımızda İstanbul'un güzelliklerini İstanbulluların istifadesine sunuyoruz. Dünya kadar park yapıyoruz, sosyal donatı alanları yapıyoruz, sosyal belediyecilik yapıyoruz. Karar İstanbul'u bir partinin ve bir kişinin çevresinin, ailesinin çıkarına mı yönetilsin, bütün İstanbul'un çıkarına mı yönetilsin? Meseleye bence İstanbul'un seçmeni buradan bakacaktır.
Efendim, açıklanmayan bir var.
Önümüzdeki hafta içinde Perşembe ya da Cuma günü yapacağımız parti meclisinde çok sayıda belediye başkan adayımızı daha açıklayacağız. Tahmin ediyorum ondan sonra ya da belki bir parti meclisimiz daha kalabilir. Belki çok istisnai haller için parti meclisleri yapılabilir ama bu cuma günü ve önümüzdeki hafta oldukça mesafe alacağımızı düşünüyorum.
Evet değerli dostlar, CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığıyla ilgili ilk açıklaması bu şekildeydi. Ve biz de bu açıklamayı sizlerle paylaştık değerli dostlar, sizlere aktardık. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.